Ceyhun.
Senin rengin mavi.
Hı?
Senin rengin mavi.
Öyle mi diyorsun?
Ya. Gömlekleri de böyle biraz daha böyle dar, slim almamız lazım.
Ama Kandemir abi kilo aldın diyor ya.
Kandemir. Ee, yok, yok, yok yani göbek falan yok. Bir de pantolonlar yani.
Ne var kızım, kot işte, Allah Allah.
Kadınlar erkeklerin ilk önce neresine bakar?
Neresine? Gözün, gözüne?
Aha. İlk iki harf doğru.
Yuh Maşuka!
Popişe bakarlar, popişe.
Al! Ya kızım!
Bak kırk yıllık yoğurtçuyum ben, tamam mı? Bradley Cooper'da gördüğüm kaseyi hiç görmedim.
Ya Maşuka sen ne diyorsun? Ne yoğurdu, ne kasesi kızım? Delirdin mi ya? Allah Allah!
Kase sağlam, sıkıntı yok. Ay bir de bu gömleği de açmamız lazım. Daha erkekçi böyle, daha böyle bad boy olması lazım.
Böyle.
Ha.
Ya ne diyorsun ya? Kızım komiserim ben. Komiser, polis, polis. Emniyete gideceğim.
Polis üniforma, o da böyle bir fantazi türü yani. <laughs>
Maşuka Allah sana akıl fikir versin. Hadi bana da kolay gelsin.
Ya bir dakika bekler misin? Ben erkekleri daha iyi tanımak için böyle Dortmund kombinesi almış bir kadınım yani.
Yuh!
Ne oluyorsunuz be sabah sabah? Ay annem ben bugün seni hiç öpmedim.
Anne ya ne yapıyorsun? Dur Allah aşkına ya, saçımı bozdun ya. Of ben bunu ne kadar zamanda yaptım biliyor musun ya?
Yavrum senin saçın bozulsa da olur, bozulmasa da olur. Yine yakışıklısın, yine yakışıklısın. Ceyhun hatırlıyor musun? Ortaokuldayken okula giderken böyle limonu sıkıyordun, ellerini saçlarını yapıyordun. Ay bir de Pınar'a çıkma teklif edememiştin, ne üzülmüştün.
Senin yüzünden, bütün analık içgüdülerin yüzünden anne yani artık şu içgüdülerini başka bir yere kanalize et, tamam mı? Ya senin içinden üç tane ana çıkar ya, üç tane.
Çıkar, çıkar neden? Yine senin yüzünden. Vallahi pamuk helva gibi oğlum var. <laughs> Ha o meseleye gelince ne var? Gittim Pınar'ın annesine, gittim. Benim oğlum sizin kıza aşık dedim. Ne var bunda, ne var?
Ne yok?
Oha yani yenge. Bir erkeğe böyle bir şey yapılır mı? Yani en ters hareket. Karizmayı oynar erkek. Bir de bak, bir de gömleği böyle böyle şey açtım böyle daha seksi olmuyor mu?
Sensin seksi.
Gerçekten mi?
Ay bir de soruyor gerçekten mi diye. Maşuka vallahi ben seni hocaya götüreceğim okutmaya da. Hocayla da fingirdeşirsin diye korkuyorum. Gerçi hocanın da sağ solu belli olmaz ama.
Anne ben çıkıyorum, siz hacıya gidin, hocaya gidin, tamam. Ben çıkıyorum, hadi.
Ha Ceyhun.
Hı.
Oğlum sen uyuyordun, ben seni uyandırmaya kıyamadım. Şey mahalleyi yıkıyorlar.
Nasıl, nasıl yıkıyorlar? O ne demek ya?
Şey böyle adamlar geldiler, dediler ki tapularınızı bize verin dediler. Biz size dediler akıllı lüks evler yapacağız, uygun kredi de vereceğiz, öyle teslim edeceğiz evlerinizi geri dediler.
Vay. Demek talih kuşu bizim mahalleye kondu ha?
Vallahi bilmiyorum, benim çok içime sinmedi Ceyhun. Ama mahallelinin neredeyse hemen hemen hepsi evet diyecek gibi yani.
Yani biz de diyelim. Hem zaten bu ev bize artık böyle yetmeyecek gibi ya. Hem güzel bir evimiz olur ya, kötü mü?
Ceyhun, biz bu mahalleden başka nereye gideriz oğlum?
Ya anne ne bileyim, gelince konuşuruz. Hadi ben çıktım, görüşürüz.
İyi, hadi selametle, dikkat et. Vallahi bir gariplik var bu aralar.
Yenge, bence Ceyo'la Derya'la böyle temsel temasa geçtiler.
Hı. Temsel tema ne kızım be?
Dü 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 dü. Bir de bu iş oldu yani. Hatta e, öpüşmüş de olabilirler yani.
Ağızdan mı kız?
Yok, diz kapağından.
Dalga geçme benimle Maşuka. Bak vallahi doğru söyle, sana bir şey mi anlattı?
Ya gözlerinden anladım. Hani şimdi böyle eve böyle sıcak baktı ya. O belki düşünmüştür ki aa ben Derya'ya evlenirim. Ondan sonra onlarla onunla beraber otururuz orada.
Allah mı? İyi Maşuka. E, o zaman ben gideyim muhtarla şu şeyin şeyi imzasını atayım. Ha?
Hı? Sen git muhtara şey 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 yap.
Vallahi Maşuka yemin ederim kıracağım o bacaklarını ben senin. Ayaklarını kırarım yemin ederim ya, muska yaptıracağım ben sana. Dokunma. Hadi hazırlan.
Yüzümü yıkadım ama dudaklarıma dokunmadım. Ne yapıyoruz bugün?
Derya, ne kızım bu çıt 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 çıt? Ya ergen feysi gibi sabahtan beri ne oluyor?
Ya Yaren bu iyice seriye bağladı. Durmadan mesaj atıp duruyor. Ben ne yapacağım?
Ceyhun mu ne diyor?
Bak mesela şöyle bir şey yazmış. Yüzümü yıkadım ama dudaklarımı yıkamadım. Ya bu bayağı böyle havaya falan girdi. Yaren bana söylesene Allah aşkına. Ya bir adamı durup dururken öpüp sonra bundan nasıl sıyrılır insan? Ben ne yapacağım?
Bacım kaçıracağız seni yani, bunun başka yolu yok. Ne bileyim mesajlarına soğuk cevap vereceksin. İşte smiley mumayli koyma, bu güleceğe müleceğe boğmayacaksın yani bu.
Bakalım nereye kadar kaçacağız.
Sen bırak Ceyhun'u bırak, Ferdi'ye gel. Adamın gözünün önünde resmen Ceyhun'la French kiss yaptın ya. Ne diyor Ferdi, bir şey diyor mu? Demiyor mu?
Şş, karşım. Hiç bakmıyorsun bu yana.
Ya neye bakayım oğlum? Dükkanın haline bak, çalışıyoruz işte.
Tamam biz de çalışıyoruz da senin gibi böyle ruh gibi böyle gezmiyoruz.
İlla konuşturacaksın yani beni.
Beni biliyorsun, konuşturacağım.
Tamam, senin düşündüğün gibi değil yani. O öpüşme olayıyla falan alakası yok. Yorgunum zaten.
Nerede benim külahım? Ah burada benim külahım. Gel külahımı anlat. Bununla sohbet et, bununla diyaloğa geç. Ya kuzen, bak kız senin hayatını kurtardı. Tamam Ceyhun'la öpüştü ama sonra da biz de Ceyhun'u öptük işte. Öyle değil mi?
Kurtardı kurtardı. Ya işte o beni kurtarırken ben onu kaybettim.
Oh çok güzel. Oturabiliyor muyuz? Oturamıyoruz. Şöyle açalım. Neyse en azından şubemiz temizleniyor. Evet Esra Hanım, nedir günün menüsü?
Evet, bugün bir adet telefon dolandırıcılığı şikayetimiz var. Hani böyle yabancı numaralardan kadınlar çaldırıp kapatıyor ya, üç yüz elli sekizli başlayan böyle numara tezgahı. Ya buna hala yutan var ya.
Kızım saplık başa bela, ne yapacaksın? Başka?
Ee, sonra bir temizlik görevlisi e, çalıştığı zengin evi soymuş. Bahçıvanla beraber de kaçmışlar.
Yerini tespit edebildik mi?
Edemedik çünkü işler biraz karışık. Şöyle ki e, bahçıvan artık nasıl bir bahçıvansa evin e, sahibiyle de bir ilişkisi varmış. O kadın da kayıp.
Yani diyorsun ki bu sefer bahçıvan herkesi...
Aynen öyle.
Güzel.
Bakıyorum da bugün neşemiz yerinde, yüzümüz gülüyor.
E, hayat güzel be Esra.
Tabii canım, güzel hayat, güzel olmaz mı? Da sanki bugün senin için böyle ayrı bir güzel gibi. Bir özel nedeni var mı?
Kapıyı kapatsana.
Ne oldu?
Ya biz Derya'yla çıkıyoruz gibi.
Ee, gibi derken?
Yani işte böyle bir çok yeni daha yani. Ya aslında bir sürpriz yapmak istiyorum da senden de akıl alsam iyi olur ha.
Benden akıl. <laughs> Ee, tabii canım, alırsın benden akıl alırsın. Ben de dosyaları alayım. Ben de senden dosyaları alayım. Ne yapayım ben? Ben çalışayım değil mi Esra? Ne yapsın? Çalışsın zaten. Ben çıkıyorum komiserim.
Bundan da mesaj yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?